Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kurt adam oyunu oynuyoruz. Tam ucunda kalmıştı kurt olmamız ya. Biraz gezinelim etrafta. Kurt kükredi, bu taraftan geldi ses. Biraz kaçalım. Elton kurt kesin ya. Evet, Elton kurtmuş. Hayır, nasıl kaçacağım? Geliyor peşimde. Peşimden git. Aha, okçu burada. Elvin arkamda, kaç. Aha. Bırak, bırak. Gelmesin adam. Nasıl yapacağız? Hayır, geliyor geliyor geliyor. Önümüzde. Hayır ya, beni öldürdü yukarıda. Şöyle yazalım chat'e. Aha, geldi geldi geldi. Hayır hayır. Hayır ya. Toplu beklememeliydik. Sıkıntı oldu bu. Neyi bekliyor kurt acaba? Adelle burada. Abi ikisi kalmış. Oyun bitti. Tamam arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Herkese bay bay.